Yeni bir videomuzdan hepinize selamlar diyerek kameramı açıyorum. Köy evimden açılış yaptım bugün sizlere. Şöyle bugün de köy evimden açılış yapıyorum. Bu çiçeklerim susuz nasıl duruyor acaba? Bakar mısınız ne de güzel açmış bakın. Susuz böyle nasıl olmuş. Çiçeğimin güzelliği. Hemen hemen on gün belki de daha fazla oldu yani. Sulanmayalı bunlar. Güzelliği görüyor musunuz? Yani sanki ben her gün evdeymişim de sanki her gün sulanıyormuş gibi. Ne kadar güzel açmış. Dediğim gibi belki on gündür gelmedik. on gündür köye gelemedik ama maşallah. Maşallah, sübhanallah çiçeklerime. Kopartıp atıyorum. Feridun Bey'in her zamanki gibi acelesi var ve hemen gitti yani. Çocuğu aldı gitti. Yani önce incir toplayacakmış. beş dakika bekle ben şu kuru yaprakları temizleyeyim desem de beklemedi. Gördüğünüz gibi eriğin yaprakları komple balkonun içine gelmiş. Bunlar benden önce bahçeye gelmiş. Ay, annenin gülü çiçek, çiçek toplamış bana, papatya, sarı papatya. Sarı papatya bulmuş benim kızım bana.
Sana çiçek toplamayayım. Toplayayım.
Bana hiç çiçek toplamaz mı benim kızım be? Hiç toplamaz mı be?
Anne bu ne?
<clears throat> Hangisi?
Avokado mu bu?
Hayır, <laughs> avokado mu diyor. Kavun kavun. Minicik.
O zaman alalım.
Almayalım, o olmamış daha.
Nasıl alalım? Ya işte bir tane daha kavun alacağız küçük.
Annemin börülceler sonradan olmaya başlamış. Basma, anneannen marul ekmiş bak buralara basma. Bak sakın basma. Ay ne hoş. Sana ne buldum?
Ne bu?
Bak.
Anne! Çok tatlı. Baba şuna bak.
<laughs> Hadi git kapının orada ye. Kapının oraya götür de ye.
Baba çok tatlı ya.
Kaplumbağa mı?
Kaplumbağa bir şey.
Feridun. Biber.
Ha?
Biberlerin hepsini toplama da biraz da salçaya katarlar diyecektim.
Soğan mı salça?
Annemle yaparsa katarlar.
Şöyle bıçağın yerine.
Anne bu açılmıyor ki.
Ne o?
Bu.
Açılmaz mı?
Açılmıyor.
Getir bakalım. Aa, olmamış. Aa, domatesler hasta olmuş. Hastalık gelmiş baksana. Çok ayıp öyle denmez.
Baba artık artık bak.
Tamam. Ayıp.
Ay bu bozulmuş. Kurt olmuş.
Ayıp ettin birader.
Yok birader.
Ayıp ettin birader.
Yok birader.
Ayıpsın birader. Heh.
Be.
Buyur.
Gök bu gök.
Otur.
Sana ne dönüp duruyorsun?
İncirin dibine otur, bize bak.
Nereye oturayım?
Otur.
Yere oturayım oldu.
Şuraya şuraya. Nereden atacağım? Bunlar ya gök bu be ya.
Bok yok. Benim incirden ne anlarsın?
Ya uçlara doğru al.
Tut. Bir tarafa gel. Tut hadi.
Allah.
Tut. Bunları sana eşantiyon veriyorum, yiyebilirsin, tamam mı?
<laughs>
Bak ağızları açık, bunları ye. Ye diye veriyorum bak iki tanesini.
Nasıl yiyeyim bunlar çok büyük ya.
Ye, ye diye veriyorum. Al. Bunu yeme. Bu benim çanda yiyeceğim.
Ya bu iyi değil Feridun bunun için.
E tamam, iyi olmadığı için ye diyorum zaten sana. Taşıma zahmetinde bulunmayan diye. Ben neyin olduğunu biliyorum. Yoğurtla bir gibi gelmiş hemen indiragan da yapacak.
Kurtlu oğlum bunlar.
Mema.
Ne?
Adamı hasta etme.
Oo.
Yok yok.
Yapıyoruz bir şeyler.
Patates topluyoruz patates.
Sen ne yapıyorsun? Şöyle patates, soğan aldım. Onları yerleştireceğim. Salatalık, köy salatalığı. Sonra bu domatesleri sos yapmak için topladım. Kayınvalideden aldım. Bunları da bahçeme ekeceğim buraya. Bir de maydanoz, taze maydanoz topladım. Şöyle, şöyle taze taze. Buraya kayınvalide domates toplamış. Bir tane şöyle salça getirdim. Valla bugün gidemeyeceğim. Bugün yoruldum ben. Yarın öbür gün bilmiyorum, bakacağım. He, İsa abimle gidin gezin bakalım. Panayır varmış burada da bir de. Betül abla diyor panayıra gideceksin mi diye. Şöyle sarı domates koymuş kayınvalide. Sarı domates hiç görmeyenler varmış. Bakın görmediyseniz görmeyenler oluyormuş. Kayınvalide ekmiş böyle sarı domates. Feridun toplamış. Bunların birazını yarın ya da bu akşam sos yapacağım. Sonra öyle bakalım. Bunları ben bir yerleştireyim şimdi. Üstüm başımı değiştireceğim. Şöyle balkonumu. Bugün süpürge falan da yapamadım. Sabahtan işte köye gittik. Bulaşıklarımı yerleştirdim. Şöyle çaydanlığım bile kaldı yani. Onu bile yıkayamadım sabah. Hemen hızlı hızlı gittik. Bir süpürge tutacağım tutabilirsem. Şöyle. Öyle bakalım. Dün zaten sizlerle birlikte temizlik yapmıştık. Bu fotoğrafımızı da buraya albüm yapıp böyle koydum. Çok beğeniyorum bu fotoğrafımızı. Burada tomurcuk olmuş. Açacak artık. Böyle arkadaşlar. Bunun da pek keyfi yok. Bu da bozuldu. Bu çok büyüktü biliyorsunuz ama şuralardan fiş çıkartıyor. Bakın kenarından. Öyle oralardan büyürse büyüyecek, büyümezse kendi bilir. Neyse bakalım, ben şu evlerimi bir toparlayayım. Şu e, sosumu falan ayarlayacağım. Balkona bir geçeyim. Neyse arkadaşlar, ben evleri bir toparlayayım. Buraları bir toparlayayım. Soslarımı bir köyden getirmiş olduğum tazecik, daha birkaç saat önce kopartmış olduğumuz patlıcanları şöyle karnıyarık yapacağım. Şimdi evde yemeğim yoktu. Şimdi hemen yemek yapalım. Şöyle bir karnıyarık güzel bir. Bu yıl karnıyarık hiç yapmadım. Hemen bunları hazırlayacağım. Evet, şöyle taze börülcelerimden birazcık aldım. O kadar taze ki.
Şöyle nasıl hemen kırılıyor. Şimdi bunları hemen haşlayacağım. Birazını şöyle göstereyim. Şöyle birazını balkonda daha var da şimdi hepsini şey yapamam. Bunları da mı acaba haşlasam? Neyse daha bayağı varmış. Bunları daha sonra pişireyim. Bu kapya biberleri de tarhanaya katacağım. Şöyle eşim kavun koparmış. Bunlar sos olacak. Şöyle ben hemen şunları bir hızlı bir şekilde çünkü şey yapayım. Adam da acıktı benim. Şöyle karnıyarık yemeğimiz de pişiyor. Önce kızarttım güzelce. Sonra da içini doldurdum ve misler gibi pişiyor. Güzel kokular geliyor mutfağımdan. Haydi bakalım yemeğimiz pişsin. Vallahi, e, vallahi acele acele yemek yapıyorum. <laughs> Şimdi hemen şunu da halledeyim de eşim bekliyor. Daha doğrusu uyu dedim ama bilmiyorum adam uyuyabildi mi. Yemek yemeden de pek uyuyamaz yani. Şöyle biraz döktüm, buraları batırdım. Şu biberin yarısını da içine kullandım. Kapya biberin. Öyle bakalım. Şöyle. Ne istiyor Ecrin Su? Tamam, dışarı, dışarıda bekle. Dışarıda bekle anneciğim. Ne istiyorsun sen? Şöyle börülcelerimi aldım. Şöyle börülcelerimi aldım kabıma. Hemen onları suda haşlanması için şöyle aldım. İçine de su koydum. Suda haşlanacak. Salatasını yapacağım. Sarımsaklı, ekşili, böyle limonlu çok güzel oluyor. Biz öyle çok seviyoruz. Yemeğime de bir kez daha bakalım. Şöyle yemeğimin güzelliğini de görüyorsunuz. Karnıyarık yemeği yaptım. Şöyle bakalım. Evet, videomuza devam ediyoruz. Şöyle domateslerimi güzelce yıkamış olduğum lavaboma aldım. Ee, şöyle burada da patlıcanlarımı soydum. Bir tane kapya biber doğrayacağım şöyle. Ee, şöyle şu domatesleri de minik minik doğrayıp bunları bir poşete koyacağım. Bunları da kızartıp bir poşete koyup kışlık dondurucuya. Şöyle biberlerimi doğradım, domateslerimi doğradım. Şöyle patlıcanlarımı da kızarttım. İki tanesi de kızarıyor. Yağ sesleri geliyordur zaten. Kapak kapattım ama gerçekten çok kayıyor yani. Bayağı bir batırdı mutfağımı. Şimdi böyle işte hazırlıyorum. Mesela sürekli hani ara ara böyle kışlıklar hazırlayıp atıyorum. Fazla olduğu zaman. Ama tabii hepsini çekim yapmıyorum. Arada bir çekiyorum. Böyle bu akşam da bir çekeyim dedim. Evet, şöyle yemek yaptıktan sonra buraları bir sildim. Şöyle çok incelemedim. Hemen bir sildim.
Şöyle çok iyiceni konu silmedim ama şöyle bir sildim. Şöyle şunları bir yıkamıştım. Şöyle. Camı da sildim ama tekrar batacak yani şu anda. E, patlıcanlı e, karnıyarığı dolaba koydum. Onu da hazırladım, koydum. Şimdi buraya domateslerimi, burayı güzelce yıkadım. Domateslerimi içerisine döktüm. Domates sosu. Şöyle yeşillileri de bunlar da böyle toplarken koptu. Onları şöyle ayırayım da onları da turşuya falan katarım. Ya da balkona koyduğum zaman bunlar iki günde kızarıyor zaten. Sıkıntı yok yani. Şöyle birkaç güne kızarıyor bunlar. Şöyle ben soslarımı hazırlamaya başlıyorum. Ee, öncelikle böyle soslarımı hazırlarken e, dediğim gibi kabuklarını soyacağım ama e, şöyle bir iki tane de şey getirdim. E, balkondan kapya biber aldım. Onları da şöyle büyük bir tencerem var. Bunu rahmetli anneannem almıştı bana. Çok işime yarıyor. Böyle aşure yaparken olsun. Ee, bunun bir küçüğünü de babaannem aldı. Böyle aşure yaparken olsun, başka böyle çok yani mesela pilav olsun, büyük bir şey yapacağım zaman çok işe yarıyor. E, bu arada kameramın açısını değiştirdim. Burada kameram daha güzel oldu. Haydi bakalım o zaman sosumuzu hazırlamaya başlayalım. Şöyle kabuklarını bunun içerisine alacağım. Hemen başlıyorum. Şöyle bir bıçak. Bıçağımı da buldum. Şu yeşil domatesleri şöyle kenara alalım. Hemen hızlı hızlı hazırlayalım. Şöyle öncelikle güzelce yıkıyorum. Şöyle kapya biberimi bir minik minik doğrayayım. Aslında biber katmayacaktım ama sonradan dedim hadi katayım. Ee, aslında bugün köyden geldik. Bugün e, geldikten sonra yemek yaptım. Bayağı bir işlerim vardı. E, yarına bıraksaydım olurdu e, şeyi bunu ama yarın da yine işlerim var. Sabahtan e, uyanınca yani süpürge tutacağım kahvaltıdan sonra. Bugün süpürge tutamadım. Sonra da şey yapacağım.
Ee, şunun da çekirdeklerini alıyorum. Belki seneye yine ekeriz. Ee, panayır var. Kız kardeşim hatta panayıra gitmiş. Burada e, işte daha önce de panayırdan size çekim yapmıştım. Böyle geleneksel her yıl. E, bizim buralılar bilir ama belki bilmeyenler vardır diye söylüyorum. Bilmeyen takipçilerim. Böyle her yıl bizim buraya hani mesela İstanbul'dan, İzmir'den, her yerden böyle pazarcılar geliyor. Böyle daha çeşitli hani bir şeyler satılıyor. Bir de bu yıl hayvan pazarı falan da varmış herhalde. Kız kardeşim az önce çekmiş atmış da. Ay keçiler falan nasıl böyle bir de süslemişler onları. Diyor çok güzel diyor, sen de gel diyor. Bu akşam bugün köyden geldim, hiç canım istemedi. Yarın gündüz ya da akşam. Büyük ihtimal akşam çıkarım. üç gün dört gün sürüyor öyle. Her yıl. Yılda iki defa oluyor. Çok da güzel oluyor. İyi ki de oluyor yani. Böyle değişik şeylere e, arada olması yani. Bence çok iyi. Zaten şu an sesler geliyor yani oradan da. Müzik sesleri, böyle salıncaklar var. Benim kız gitti, durur mu? Ecrin Su arkadaşlarıyla gittiler. E, salıncaklara bineceğim diyor. İki defa bineceğim diyor. O yani değişik bir şeyler gelmiş dedi. Öyle işte onlara binecek. Öyle yani gençler istiyorlar. Ben de dedim hani emniyet kemerini falan dedim iyi takın. Açılır falan yani e, düşersiniz dedim. Çok tehlikeli çünkü onlar. Bu akşam da bu arada hemen şurada bir tane örtü varmış, başörtüsü. Hemen onu takıverdim. E, biraz özensiz çıktım ama kamera karşısına hiç çıkmamaktan iyidir diye düşünüyorum. Yine de sizlere bir hani özensiz de olsa <laughs> kusura bakmayın artık. Çünkü odada Feridun'la şey uyuyor. Meva uyuyor. Oraya da girip de zaten yeni konu hazırlanmaya da pek bir vaktim yok yani. Böyle çıktım artık normal. Yani yeri gelir hazırlanır çıkarız. Yeni gelir günlük doğal çıkarız. Bence böyle şeylerden çok fazla da takılmamak lazım. Aslında hani böyle hazır olmadığım zaman hiç çıkmak istemiyorum da. Neyse bakalım. Belki koymam. Böyle çekiyorum ama bazen birçok yerinde koymuyorum sonradan. Beğenmezsem. Şimdi tek tek bu, e, bunların kabuklarını soyacağım ve güzelce kaynatıp bir de çatıdan kavanoz bulmam lazım. Çatıya çıkmam lazım. İşte gece gece kendime iş açtım.
Böyle mesela domatesli bulgur pilavlarına falan, domatesli bulgur pilavı falan yapınca bu kavanozlardan mesela açıp yarısını döküp o şekilde e, yaptığınız zaman daha iyi oluyor. Ama kışın ortasında yani böyle domates falan çok hoş olmuyor. Mesela alıyoruz tamam ama çok lezzetli olmuyor. O yüzden böyle kıştan, yazdan hazırlamak daha iyi. E, bu arada birkaç gün bakalım gidebilirsem köye gitmeyi düşünüyorum. Köyde kalmayı düşünüyorum. E, eğer köye gidersem de bir hafta on gün falan video atamayabilirim. Çünkü köyde hem internet sıkıntısı var hem de e, işlerim var. O yüzden video atamayabilirim yani. Birkaç gün daha atayım da sonra ne olur bilmiyorum. Bakalım gene belki atabilirsem atarım duruma göre. Bunları da küçük doğramaya çalışıyorum. Hemen olmuyor onlar da. Zaman alıyor. Betül abla dedi bahçede oturalım diye. Dedim bu akşam benim çok işim var. Bahçede dedim oturamam bu akşam. Başka akşam dedim. Şöyle biberlerimi minik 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 doğradım. Şimdi şu biberleri de şöyle kenara alayım da bunları kahvaltıda falan kullanırım. Şimdi şöyle bir kez daha. Şimdi hemen domateslerim biraz çamurlu gibi. Şöyle bir yıkayayım bunları.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.
Domateslerimi şöyle doğradım. Kabuklarını şöyle ayırdım. Ee, geçen gün bir videoda izlemiştim. Şöyle bir arkadaşım videosunda izledim. Bu kabukları kaynattı. Çok da güzel salça çıktı bunlardan. Yani ben normalde bunları atıyordum. Ama ben de kaynatacağım. Onları da salça gibi böyle kahvaltılık hazırlayacağım. Şöyle domateslerimi e, soydum. Şimdi onları doğrayacağım. Şöyle yeşillilerini de ayırdım. Bunları da bir kaba alıp balkona koyacağım. Balkonda birkaç günde güneşte kıpkırmızı oluyor bunlar da. Onları da salata yaparız diye ayırdım. Öyle bakalım.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
Do- domateslerimi küp küp doğradıktan sonra şöyle bir büyük tencere domatesimi aldım. Şimdi ateşimi yakıyorum. Saat on biri çeyrek geçiyor. Yani en son on bir çeyrek geçiyordu. on bir buçuğa geliyordur. Ee, eşimi işe gönderdim. Şöyle bir çay demledim. Bir yandan çay içiyorum. Şöyle bir yandan çay içiyorum. Bir yandan da e, domateslerimi doğradım yani. Şimdi bunun altını açacağım. Evet. Sosumuz şöyle kaynıyor. Artık bunu kavanozlara koysam olacak ama birazcık daha. Çok az daha kaynasın. Bu kavanozları buldum. Bunları getirdim. Güzelce köpükle güzelce yıkadım. Kuruması için şöyle bir kenara aldım. Şimdi bunları kullanacağım. Yeterli olur herhalde. Başka da kavanozum yok zaten. Salçada yaptığım için biraz daha kaynasın. Olmuş aslında ama biraz daha kaynasın bakalım. Bir beş dakika daha kaynasın alacağım. Tekrardan hepinize selamlar. Gece saat kaç? Şu anda bir buçuk. Ben anca bitirebildim. Yani gördüğünüz on kavanoz bir şey ama gerçekten çok yorucu. <laughs> Daha video düzenleyeceğim yani. Bu çektiğim videoyu düzenleyeceğim. Artık kaçta yatarım ben de bilmiyorum. Düşünün yani hiç kolay olmuyor hiçbir şey. Şöyle ocağımı temizledim. Hatta şöyle filtreyi falan çıkarttım. Onu da yıkadım. Buraya koydum. Bunları yıkadım. Buraları, kapları yıkadım, tencereleri. Buraya da kavanozlarımı aldım. Şöyle kışlık soslarımız hazır. Sevdiklerimizde yemek nasip olsun diyerek bugünkü videomu da burada sonlandırıyorum. Yeni yeni videolarımızın gelmesi için takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.